Merhaba gençler. Yamuğun son bölümüyle karşı karşıyayız. En son burada kalmıştık ve bizden A B artı D C'yi soruyor. Yani C A dersek bizden A artı C'yi soruyor. Diyor ki bu kime eşit? Arkadaşım eğer köşegenler dikse alan h kare değil miydi? E, h kare de madem ki yüz yirmi beş ise buradan h'ımız beş kök beş midir? Peki h nasıl bulunuyordu? Eğer ikizkenar ve dik kesişmişse h A artı C bölü iki bulunuyor muydu? E, h'ımız belli. beş kök beş eşittir. A artı C bölü iki yaparsam çarparsak buradan A artı C on kök beş olmuş olur. Dik yamuğa geçiyoruz. Dik yamuk e, paralel olmayan bir kenarı paralellerle eğer dik kesişmişse oluşan şekle biz dik yamuk diyoruz. Yapacağımız şey çok basit. Burada kural yok, soru çözüm yöntemi var. Örneğin C'den aşağı doğru bir dikme indirdiğimizde dikdörtgen oluşacaktır. C'yi buraya, H'ı buraya, A'dan C çıkarsa A eksi C, gereken Pisagor bağıntısıyla biz X'i bulabiliriz. Eğer sorarsa. <clears throat> Ki burada da sormuş. Evet bakınız dik yamuk şu an görüyorsunuz. Dikse otomatikmen burası da doksan derece. Hemen C'den aşağı doğru dikmemizi indirirsem beşi buraya, sekizi sağa, kaldı buraya altı. altı sekiz ne üçgeni varmış? on üçgenimiz varmış diyoruz. Şimdi geldik zor bir soruya. üç yıldızlı bir soru. Dikkatlice takip edelim. Anlamazsak başa alıp bir daha dinleyiniz. Onu anlayacaksınız. Şimdi burada ilk önce beş beş ikizkenar üçgen var ve D E ile A E eşitliğini vermiş. Diyorum ki şuradan eğer uzatırsam şu B E'yi şöyle güzelce uzatırsam C'den de bunu çekecek olursam örneğin burasını doğrusal çizmiş olduk diyelim. bire bir oran varsa beşe beş oran var mı kelebekten? bire bir, beşe beş, beşe o halde burası da beş oldu mu? Hmm. Peki e, daha başka ne yapabiliriz? Örneğin ben buradaki açıya alfa diyebilirim. İki tane iç açı bir dışı vereceğine göre bu açımız alfa artı kırk beş. Şurası beş, burası beş. O halde bu açımız da alfa artı kırk, alfa artı kırk beşi yazalım. Burası ne oldu artık? Toplarsam alfa artı doksan mı? Peki iki tane iç açı bir dışı verecek ve bu dış açımız da alfa artı doksan ise bu doksan ise yine şuraya alfa kaldı mı? Hmm. Buraya, buraya kadar önemliydi. Bu alfayı bulduktan sonra gerisi basit. Hatırlarsanız dik üçgen konusunda Eğer altı, on, sekiz üçgeni varsa ve burası eğer açı ortay ise altıya üç, ona beş diyor muyduk oranımızı? Bu üç ile altıyı kapat. Açı ortaysa eğer beşe on ise otomatikmen üçe altı olacak mı? Peki şu an açı ortay ve burası beşe, burası on mu? beşe on ise açı ortay kuralına göre yapıyoruz. İç açı ortay teoremi, o halde burası üçe altı mıdır? E benden yamuğun alanı soruyor. Yamuğun alanı alt tabanı beş, üst tabanı üç, bölü iki çarpı h'ımız da altı. sekiz çarpı altı kırk sekiz bölü iki alanımız yirmi dört olmuş oldu. Dik yamuğun son özelliği, eğer köşegenler dik kesişirse h kare eşittir a çarpı c bağıntısı var. Eğer dikse. Dik değilse böyle bir olay yok. Bunu da şöyle gösterebilirsiniz. En başta demiştik ki birinci bölümde eğer köşegen dikse sağa ya da sola doğru paralel çizin demiştik. Bu C buraya, bu doksan şuraya geldi. Dikten dik imiş Öklit h kare p çarpı k'dan h kare a çarpı c'nin de olduğunu görmüş olursunuz. Demek ki eğer köşegenler dikse h kare eşittir on çarpı dört. Yani h kare eşittir kırk mı oldu? Böyle kalsın. Çünkü bana x lazım. Hemen aşağı doğru dikmemizi indiriyorum. dört buraya, altı buraya, h buraya mı geldi? O halde Pisagor bağıntısı x'in karesi eşittir altının karesi otuz altı artı h'ın karesi de kırk. Toplarsam yetmiş altı. O da kök yetmiş altı olarak kalsın diyoruz. <clears throat> Yine e, son derece güzel bir soru daha geldi. on, on var. Bakınız A D ile A B eşit on. Bunlar birazcık zor sorular. E, buradaki açımıza alfa dersem alfa artı kırk beş ise buradaki açımız da alfa artı kırk beş. Ben e, diyorum ki burası alfa artı kırk beş, burası alfa artı kırk beş ise acaba buradaki A açısı kime eşittir? A açısıyla beraber alfa artı kırk beş, alfa artı kırk beş eder iki alfa artı doksan. Kime eşitti? yüz seksen. At diğer tarafa A açısı doksan eksi iki alfa mı? Demek ki bu açımız doksan eksi iki alfadır. Eğer buradan bir dikme indirecek olursam bu sefer buradaki açıların toplamı yüz seksen midir? E doksan, doksan, yüz seksen. Eksi iki alfa demek ki burası artı iki alfa olmalı. iki alfa, iki alfa gitsin diye. doksan, doksan, yüz seksen. Demek ki bu açımız neymiş? Alfa yine. Yine alfa, yine beşe on vakası mı? beşe on ise yine burası üçe altı mıydı? E, beşten üç çıkardım iki. Burası da iki mi oldu? Yamuğun alanı alt tabanı on, üst tabanı iki, bölü iki çarpı h'ımız da altı. on iki çarpı altı yetmiş iki bölü iki otuz altı, o da buranın alanı olmuş oldu.
Şimdi de e, çıkmış Ö S Y M sorularına bakalım. E, paralel kenar vermiş, bir de yamuk iç içe vermiş. iki bin on yılında gelmiş bir Y G S sorusu. Şimdi arkadaşım dört ise burası da dört. Paralel kenarın alanını yirmi vermiş. Tek köşegenle alanı biz ikiye böleriz. O halde burası da on. Benden B E C'yi sormuş. dört tabana kaç gelmiş? on. O halde dörde on ise bire iki buçuk, bire iki buçuk ise üçe de yedi buçuk diye alanımız gelir.
Hocam B E Y dik indirip oradan
Oradan da bulabilirsiniz. Şimdi yine D C, E F ve A B paralel. iki ise iki, bak bir de eşit vermiş. Demek ki bu kenar da buna eşittir. Bizden yamuğun alanı sormuş. Ee, ne yapacağız? Hemen uzatıp şuradan bir dikme indirebilirim. Çünkü bire bir, ikiye iki kelebek benzerliği mi var? Peki dikdörtgen oldu. Burası altı ise burası da altı. Yamuğun alanı alt tabanı sekiz. Üst tabanı dört. Bölü iki çarpı H sekiz dört daha on iki. on iki bölü iki altı. altı kere dört yirmi dört. Bu da yine yamuğun alanını bulmuş olduk. iki bin on bir L Y S sorusu. <clears throat> X artı dört A B ise D C de X artı dört ki kaldı buraya X artı bir. İki tane dik yamuk var ve ikisinin de yüksekliği eşit midir? Eşittir. Eğer iki yamuğun yüksekliği eşitse alanlar oranı alt taban üst tabanların toplamıyla orantılıdır. <clears throat> O halde alan A E F'de, yani şu yamuk alt taban üst tabanın toplamı x artı üç bölü alan E B C F alt taban üst taban toplamı x artı beş. İşte alanlar oranı beş bölü altı. Çünkü h bölü iki hepsinde ortak olduğu için almadım. Çarparsam altı x artı on sekiz eşittir beş x artı yirmi beş. Attım beş x'i x, attım on sekizi yedi. İşte bu da iki bin on bir L Y S sorusu idi. Ve iki bin on ikide gelmiş L Y S sorusu yine. Hemen yapacağımız şey buradan bir tane dikme indirmek değil mi? iki ise burası iki. X ise burası x. Peki bu açımızın karşısı iki ise doksanın karşısı dört ise Şükriye bu açının olması lazım.
otuz mu? Otuz altmış mu?
Evet. Neden otuz? Çünkü bu açının karşısı hipotenüsün yarısı mıydı?
Hı hı.
Demek ki otuzun karşısı hipotenüsün yarısı. otuz doksan altmış. Burası da bak otuz doksan altmış. Burada altmışın karşısı hipotenüsün yarısının kök üç katı mıdır?
yedi ise yarısının kök üç katı.
Hı hı.
altmışın karşısı hipotenüsün yarısının kök üç katı, burası da iki kök üç.
İki kök üç.
Bunun tamamı buna mı eşittir?
Evet.
Yani ben yedi bölü iki kök üçten eğer çıkartırsam iki kök üçü x kalmaz mı? iki çarpı iki dört, yedi eksi dört üç, kök üç bölü iki eşittir x.
Hı hı. Peki şurayı tamamlasak da yapamaz mıydık?
Yukarıdan doğru mu?
Hı hı.
Evet, isterseniz A D'yi çekebilirsiniz. Orada da bir eşkenar üçgen çıkar. yedi, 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 üç kalıyor. O daha basit oluyor. Evet. Şimdi geldik iki bin on üç Y G S sorusu. Bu da bu yamukla ilgili çözeceğimiz son soru. Ee, alt tabanla üst taban paralel. Bu bir. Sonra D E ile de B C paralel. Bu da iki paralel kenar. Paralel kenar karşılıklı açıları eşit. O halde bu açımız da x midir? Evet. Peki bu açımızla bu açımız ters açımız Z harfinden? Evet. Peki yetmiş ise burada ikizkenar üçgen oluştuğu için her birisine elli beşer derece kalmaz mı? Peki elli beş ise x'e ne kalması lazım? Toplamı yüz seksen olduğundan dolayı yüz yirmi beş derece kalır. Değerli gençler, yamuk konusunu bitirdik. Başka bir derste buluşmak ümidiyle hepinize iyi günler, başarılar diliyoruz.